Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft Skyblock'ta böyle farklı bir adadayız. Çünkü ada sıfırla yaptık. Yeniden başladım. Ya o kadar kaktüs farmı falan vardı gençler. Ya hepsi boşuna gitti ama şöyle şöyle göstereyim size. Diğer adadaki kaktüs şeylerini bozdum yani. Gördüğünüz gibi kumlar. Odadaki kaktüs farmını bozdum. Kumları aldım. Kumlar değerli olduğu için şöyle kumlarla burada kendimiz yapacağız yani. Bunda malzemelerim. Şöyle tüm eşyalarım burada yani. Şöyle şurası gördüğünüz gibi burası adam böyle eski sistem gibi olmayacak. Yani direkt çat çat genişlet olmayacak. Şöyle gördüğünüz gibi bir girişi var. Şöyle sola sağa dönüş var. Bir de düz ileri olacak. Şöyle sol tarafı sandık odam. Dünya odan harcadım o sandıkları yapmak için, bu yeri yapmak için ama değdi yani, bence çok güzel oldu. Sandık odam çok hoşuma gitti yani. Hoşuma gitti. Şu sağa dönüş, burası boş. Şöyle giriş şimdi yaptım ama şu uyuyalım bir. Uyunuyorsa tabii. Uyuma bug oluyor bazen, o yüzden öyle dedim. Tamam, uyudum. Şöyle üstten göstereyim bir de. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şuraya yine aynı şekilde şöyle büyüteceğim. Şuraya şöyle. Ne yapacağım konusunda bir fikrim yok yani. Fırın odası olabilir ya da şöyle sağa dönüp build, build ile yapabilirim. Şuraya böyle ileri getirip kaktüs farmlarını buraya, farmları buraya olabilir. Kafamda değişik sorular var yani. Ya da farmların hepsini şuraya yaparım. Şuraya farmları yaparım. İçerisi böyle build yer olur, güzel yer olur. Şimdilik belli değil. Bu videoyu kısa tutacağım. Bundan sonra hemen yeni video çekeceğim. Kaktüs farmını yapacağım videoda. Daha fazla Skyblock gelmesini istiyorsanız video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bay bay.